Ve teknik direktörü ise Göztepe'de Cihat Aslan. Değerli futbol severler, bir tarafta şu anda bilindiği gibi geçtiğimiz hafta Karşıyaka ile oynanan maçta tribünlerde çıkan olaylar nedeniyle Göztepe iki maç seyircisiz oynama cezası verildi. Bu nedenle tribünlerde sadece on iki yaş altı çocuk ebeveynleriyle birlikte ve bayanların izleyebileceği bir mücadele oldu bu. elli beş bin kişilik İzmir Atatürk Stadı'nda şu an itibariyle yaklaşık bin civarında sarı kırmızılı takımlara gönül vermiş bayanlar yer alıyor ve onlar da kapalı tribünde oturuyorlar. Karşı tarafta açık ve kale arkalarında kimse yok. Yaklaşık bin civarında Göztepe'li taraftar takımlarını yalnız bırakmamak için çocuklarıyla birlikte şu anda Atatürk Stadı'nda tribünlerde. Göztepe bundan sonra bir maç daha aynı şekilde seyircisiz veya bayan seyirci ve çocuklarla mücadele edecek. Bir tarafta on dokuz puan eksi beş averajla on dördüncü sırada yer alan Göztepe, diğer tarafta otuz bir puan artı iki averajla beşinci sırada yer alan Çaykur Rizespor. Bugün İzmir'de son derece güzel bir hava vardı. Hani önümüzdeki bahardan yaşanan bir gün gibi oldu bugün İzmir'de hava şartları ve yaklaşık on beş santigrat derece dolayında bir hava sıcaklığı vardı İzmir'de. Futbol için tam bir bahar havası var. Saha ve tribünler gördüğünüz gibi hava, her şey saha, hava ve tribünlerdeki bayan seyircilerle birlikte e, bu maç e, zannediyorum güzel bir karşılaşma olacağı benziyor. Karşılaşmanın takım kadrolarını verdik ve maçı yönetecek hakemler İstanbul bölgesinden Süleyman Abay, bu asıl mesleği grafiker, üst klasman hakemi. Bugüne kadar on iki lig maçında, Süper Lig maçında görev aldı. İki kez dördüncü hakemlik yaptı ve Bankasya'da da iki mücadele yönetti. Göztepe'nin Erciyes'te İzmir'de oynadığı ve Göztepe'nin iki bir kazandığı maçı ve Kasımpaşa'nın İstanbul'da Güngören'le oynadığı maçı yönetti. İki Bankasya maçı ve Kasımpaşa'da o karşılaşmayı iki bir kazanmıştı. Bayraklarıyla yardımcılık yapacaklar Erdem Bayık, üst klasman hakemi ticaretle uğraşıyor İstanbul'dan ve Özgür Ertem, o da üst klasman yardımcı hakemi memur. E, dördüncü hakem ise Osman Yiğit Uzer, uluslar, e, ulusal hakem, onun da mesleği tekstilcilik. Değerli futbol severler, Göztepe bugüne kadar evinde oynadığı on maçta üç galibiyeti, üç beraberliği, dört yenilgisi var. Attığı on gole karşılık kalesinde gördüğü on bir gol ve İzmir'de topladığı on iki puanı var. Diğer tarafta Çaykur Rizespor deplasmanlarda daha başarılı olmuş bir takım. Deplasmanda oynadığı on maç, beş galibiyet, iki beraberlik, üç yenilgisi var. on iki gol attı ve on dört golü kendi kalesinde gördü Çaykur Rizespor takımı. Deplasmanda on yedi puan topladı Çaykur Rizespor.
Kendi evinde ise Rize'de on dört puan toplamıştı Çaykur Rizespor. Hemen belirtelim, dışarıda İzmir'de oynadığı iki karşılaşmayı Bucaspor'u Buca'da bir sıfır ve İzmir'de yine burada e, Karşıyaka'yı dört iki mağlup etti. İzmir'den başarılı sonuçlar alan bir Karadeniz ekibi Çaykur Rizespor takımın. Önce Çaykur Rizespor takımı geldi. Şimdi de Göztepe takımı oyun alanında. Onlar da sarı kırmızı e, ön tarafı çubuklu forma, arka tarafta düz beyaz, üzerinde rakam olan formalarıyla kırmızı şortlarıyla mücadele edecekler. Az önce vurguladığım gibi saha ve hava şartları mükemmel ama tribünler biraz daha kalabalık olsa daha iyi olacaktı ama şu ana kadar tribündeki bayan seyirciler e, erkek seyircileri aratmadı. Maçtan önce sürekli tezahürat yaptılar. Takımlarını yanına e, çağırdı tribündeki bayan Göztepe'li taraftarlar ve şu anda iki takım da birbirlerini yakından tanıyan arkadaşlarının birbirine hasret gidermesi ve tribündeki coşku ekrana geliyor. Son derece önemli bir karşılaşma, az önce vurguladığımız gibi. Bankasya birinci Ligi'nde şu ana kadar oynanan maçların sonuçlarını hemen tekrar etmek istiyorum. Akhisar Belediyespor Boluspor'la golsüz berabere kaldı. Adanaspor kendi evinde İstanbul Güngören Spor karşısında iki sıfır kazandı. Kasımpaşa Denizlispor'u iki sıfırla geçti. Gaziantep Büyükşehir Belediye Giresunspor golsüz berabere kaldı. Tavşanlı Linyitspor kendi evinde Konyaspor karşısında iki bir kaybetti. Erciyesspor Kartalspor'la golsüz berabere kalırken Elazığspor, lider Elazığspor diye vurgulamak lazım. Ee, İzmir ekibi Karşıyaka önünde maçı iki sıfır kaybetti. Karşıyaka bu deplasmandan iki gol üç puanla dönüyor ve şu anda iki takım az sonra İstiklal Marşımızı coşkuyla söyleyeceğiz. Gerçekten tempolu güzel bir mücadele bekliyoruz her iki takımdan da. İki takım da çıkış arzusu içerisinde. Bu konudaki bilgileri ilerleyen dakikalara bırakalım. Hep birlikte coşkuyla İstiklal Marşımızı.
Tribündeki T R T'ye ilgi gösteren bayan seyircilerimize de teşekkür edelim değerli futbol severler. Artık iki takımın top ve kale seçimi yapılacak. Bilindiği gibi Göztepe bu sezon Bankasa'ya yükseldi Özcan Kızıltan'la birlikte. Ancak ilk yarının sonunda Özcan Kızıltan'la yollar ayrıldı. Takımın başına Cihat Aslan getirdi ve devre arasında yapılan transferler var Göztepe takımında. Theo Vix Ankara Gücü'nden geldi. Önder Turacı Fenerbahçe'den hatırlıyoruz ama Kayserispor'dan Göztepe'ye geldi. İbrahim Şahin Hacettepe, Sivas ve Ordu formalarına giydi. Ordu'dan geldi. Abdullah Çetin Urfa'dan Göztepe'ye devre arasında gelen bir başka futbolcu. Volkan, o da Kartal'dan gelen bir futbolcu sarı kırmızı takıma. En son Beşiktaş'tan hatırladığımız ancak geçtiğimiz sezon önce Buca'da daha sonra Karabük'e giden Ali Kuçik de Göztepe kadrosuna yeni katılan, devre arasında katılan oyuncular. Gidenler ise Murat Belge ve Semat, Samet takımdan ayrıldı. Ee, Yüksel ve Ulaş.